Evet, Midyat gezimiz devam ediyor. Şu an Midyat çarşısından Sıla Konağı'na, Sıla dizisinin çekildiği konak şu an hükümet konağı olarak hizmet vermekte. Oraya devam ediyoruz. Hafta sonu olduğu için birçok yer kapalı. Hizmet vermiyor.
Mülkiyeti kaymakamlığa ait, işletmesi belediyeye ait. Burada size uzun uzun Süryanilerden bahsetmeyeceğim. Bir Süryani konağındayız. Süryanilikten zaten otobüste bahsettik. Burada size taşlardan bahsedeceğiz. Burası bir Süryani konağı. iki yüz iki yüz elli yıl arasında bir tarihi olduğu kabul ediliyor. Gördüğünüz gibi çok avlulu bir sisteme sahip. Farklı farklı, bakın şurada bir teras, üstte bir teras daha. İçeride eyvan kısımları var. Taşlardan bahsediyoruz. Üç tane bu bölgede Mardin'de üç tane ana taşımız var mermer dışında taş olarak kabul ettiğimiz. Bunlardan bir tanesi erkek taş dediğimiz taş. Erkek taşı şu beden duvarlarını inşa etmek üzere kullanıyoruz. Beden duvarları erkek taştan inşa ediliyor. Erkek vur beline kazmayı, taşısın yükü. Sonra dişi taşlarımız var. Böyle narin dişi taşlarımızı alıyoruz. Onları da oylum oylum oyuyoruz. İşlemesi daha kolay, yumuşak olduğu için onlardan da bezemeleri yapıyoruz. Yani yükü taşıyan taşlar sert olan erkek taşlar, bezemenin yapıldığı taşlar daha yumuşak bir cins olan, aslında yaş olarak daha az yaşlı olan ikinci taş türünden de bezemeleri yapıyoruz.
Evet, şu görmüş olduğunuz hatlar.
Bir de sert bir taşımız var. Erkek taştan daha sert ama henüz mermerleşmemiş bir taşımız daha var. Onun da şu anda üzerine basıyorsunuz. Eğer aradaki derzleri, şu birleşim yerlerini sağlam yaparsanız fayans gibi altına su geçirmiyor. O kadar mukavemetli bir malzemeden bahsediyoruz. Burada evler yapılırken muhakkak eyvan, eyvana yer veriliyor. Bakın şurası eyvan.
Balkon.
Hayır, şu boşluk var ya, kemer boşluğun olduğu yer eyvan.
Ha evet.
Temel mimaride üç tarafı kapalı, bir tarafı açık olan, üzeri genelde tonoz. Burada bir çapraz tonoz örtüsü var. Tonozla örtülü olan mimari ögeye eyvan denir. Bu eyvanın esprisi şudur. Burada evler özellikle sıcaktan korunmak amacıyla yapılır. Özellikle sıcaktan.
Serin olsun diye.
Hah. Dolayısıyla evlerin içerisine, büyük konak yapıların içerisine muhakkak eyvana yer verilir. Günün hangi saatinde gelirseniz gelin, muhakkak eyvanın içerisinde gölge vardır.
Serin olur.
Muhakkak bir serinlik vardır. Bu sebeple birden fazla teras, birden fazla eyvan uygulaması ve eyvanların içerisine muhakkak oda uygulamaları vardır. Şimdi burada
Evet, Midyat gezimiz devam ediyor. Burası Sıla Konağı. Sıla dizisinin Hercai dizisinin çekildiği konak. Şu anki ismiyle Devlet Hükümet Konağı olarak geçiyor. Tarihi yerleri hala saklanmakta. Ee, konağa giriş beş lira ücreti var. Belediye kapsamında. beş liraya verip giriyorsunuz. Şöyle hala diziden kalma şeylerin, eşyaların değer kaybetmediğini, aynı şekilde sabit tuttuğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar Midyat çok tarihi bir şehir, çok tarihi bir ilçe. Ee, Midyat'ın bulunduğu yerde Hükümet Kadın bir ve iki de burada çekildi. Zaten konağın isminden bildiğiniz gibi Sıla dizisi burada çekildi. Hercai dizisi burada çekildi. Birçok yerli ve yabancı film ve diziye ev sahipliği yapan bir ilçe. Evet, şöyle irili ufaklı kiliseler eski Midyat'ta hala hizmet vermekte.
Gel Elar'la bizi çek. Hadi çabuk, şurası boşken hadi.
Evet, Sıla Konağı'nın şu an en üst katındayız. Karşı tarafta bulunan kiliseleri görüyorsunuz. Hala hizmet vermekte.
Bakayım ben.
Evet, burada bir yatak odası daha var. Adamlar hiç sıkılmamış maşallah, her tarafa bir yatak odası yapmışlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, Sıla Konağı'nı da eski ismi Sıla Konağı, yeni ismi Hükümet Konağı'nda gezdik. Ee, birkaç tane odası açık zaten, her taraf açık değildi. Videoda göreceksiniz. Ee, Midyat'taki gezimiz bugünlük e, hemen hemen bitmek üzere. Buradan da çarşıya geçeceğiz. Çarşıda kozmetikçi, gümüşçü, Süryani şarapların olduğu dükkanlar var. Oralara bakacağız. Bundan sonraki turumuz yüksek ihtimal Mardin merkez olacak. Orada da görüşeceğiz.
Evet, konak çıkışında böyle hediyelik eşya satan yerler var. İsterseniz sevdiklerinize böyle hediyelik eşyalar alabilirsiniz.
Hoş geldiniz. Ne oldu?
Yöresel kıyafetler var. Şöyle konuk evinin olduğu sokağın hemen başlangıcı. Evet, burası da hükümet kadının çekildiği konak. Tabii şu an hali içeride yaşayan ev sahipleri var. O yüzden gezmeye açık değil ama gözlerinize canlandırabilirsiniz.